Dostlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda X-Pulse iki yüzün ön dişlisinin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Dişliyi değiştirmek için iki adet e, lokmaya ihtiyacımız var şu şekilde. E, tornavida şeklinde lokma da alabilirsiniz. Eğer lokma setiniz varsa da olur. sekiz ve on milimetre lokma ile sökebilirsiniz. Şimdi ilk önce sekiz milimetrelik e, lokma ile şuradaki ve şuradaki iki tane vidayı söküyoruz. Şu an üzerindeki dişli on iki T. Orijinali de on üç T. E, ben deneme amaçlı araziye çıkmak için on iki T dişli takmıştım. Şimdi sizlerle birlikte on dört T dişliyi takacağız. Şimdi bu kapağı almak için vites kolunu da sökmemiz gerekiyor. Onu da on milimetre ile şu şekilde söküyorum. Sökelim. Alttan bir tane vidası var. Hafif boşalttıktan sonra elle alıyorum vidayı. Şöyle alalım. on iki T dişlimiz. E, dişlinin üzerinde iki tane vida var. Onları da yine on milimetre ile söküyorum. Dişlimiz çıktı. Şimdi on dört T dişlimiz de burada. İkisinin arasındaki farkı görebiliyorsunuz. on dört T daha büyük. Dolayısıyla zinciri biraz daha boşaltmamız gerekiyor. Ee, şu haliyle zincir buraya e, sıkı geliyor. Kısa geliyor. Zincir ayarını yapmak için önce şuradaki somunu boşaltacağım.
Zincir ayarını yapmak için e, şimdi biz biraz boşaltmamız gerekiyor. O yüzden e, buradaki somunu da boşaltmamız gerekiyor. Aynı şekilde. Biraz boşaltıyorum. Somunu, somunu, ana somunu ileriye doğru ittireceğim şu şekilde. Tekerleğin ileri gitmesini istiyorum. Şimdi aynı şeyi diğer taraf için de yapacağım. Aynı şekilde burayı da boşaltıyorum. Şimdi tekrar bir zincire bakayım. Eğer yeterli gelirse daha fazla boşaltmamıza gerek kalmaz. Evet, şimdi gelmiyor daha fazla. Biraz daha şu kısmı boşaltmamız gerekecek. Şöyle birazcık boşaltayım. Yani dişli değişiminin en e, sıkıntılı bölümü zincir ayarı.
Şimdi yeterli geliyor mu bakayım. Evet, şimdi yeterli. Şöyle ben sizi şuraya taşıyayım. <laughs> Şöyle. Şimdi şu girintili çıkıntılı yerin mile denk gelmesi gerekiyor. Onu şöyle ayarlayayım. Aslında biraz daha zinciri boşaltsaydık daha rahat girer derken girdi. Tam bu şekilde hafiften ileri itiyorum. Daha sonra bunun şu şekilde kapağı var. Kapağını da yine şöyle girintili çıkıntılı yerlerinden, dişlerinden oturtuyorum. Oturttuktan sonra hafif ileri itip şu şekilde kilitliyorum. Şöyle hafiften sola veya sağa, işte, e, somunun gireceği yerin hizasına göre şöyle hafif ileri iteyim. Şöyle içeride çeviriyorum. Vidalı yerlerin hizasına getirdikten sonra da vidalarımızı da aynı şekilde vidaları yerleştiriyoruz. Diğer vidamız nerede? Diğeri bu değil. Diğer vida nerede? Diğer kayboldu. Evet, vidayı kaybettik. <laughs> Şuradaymış. Şunu da yerleştiriyorum. Yine on milimetre ile bu sekizmiş. Şöyle sıkıyorum. Çok da abartmaya gerek yok. Şimdi şöyle, bu kapağın bir koruması var. Şöyle geliyor kapak. Şu şekilde. Ee, zincir koparsa bu bloğa zarar vermesin diye böyle bir koruma koymuşlar. Ama Bir traktör geçsin. Ama bu korumayla e, dişli daha büyük olduğu için korumayla birlikte kapak kapanmıyor. Şöyle korumayı çıkartıp e, kapağın kendisini takıyorum ben. Şöyle yaptığımız zaman korumasız bir şekilde e, sığıyor. Ancak bu şekilde takabiliyoruz. Diğer türlü olmuyor. Yine vidalarımızı aynı şekilde yerleştiriyoruz. En sonunda tekrar zincir ayarımızı kontrol edeceğiz. Yani daha sonra da vites pedalımızı yerleştirelim. Şimdi burası tamam. Zincir ayarımızı bir kontrol edelim. Şimdi zincirimize şöyle bakıyoruz. Bayağı bir boş. Zaten dişliyi yerleştirmek için biraz boş bırakmıştık. Fazlaca. Onu birazcık sıkılaştırmamız gerekiyor. Yine e, boşlattığımız yerden biraz daha sıkacağız zinciri. Burayı sıktığımda zincirin de gerginleştiğini zaten fark edeceksiniz. Şöyle bir kontrol edeyim. Şu anda iyi gibi. Evet, şu anda iyi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, soldaki e, zincir ayarı ile sağdaki zincir ayarı aynı şekilde sağda da var. Aynı olması gerekiyor. Bunun için de şurada hizalama yerleri var. Bu hizalama yerlerinin sağ ve sol kısımları eşit olmak zorunda. Şu şekilde ben size göstereyim. Şimdi soldaki zincir ayarımız tamam. Ee, buradaki ayara göre şu e, büyük oktan iki tane e, çizgi var. Yani büyük oktan sonra iki tane çizgi var. Aynı şekilde sağ tarafında e, aynı, bunun tıpatıp aynısı olması gerekiyor. Aynı yerde olması gerekiyor. Yoksa e, motor sağa çeker, sola çeker. E, sıkıntı olur. Şimdi diğer tarafı da bir kontrol edelim. Bakın bu tarafın ayarını görüyorsunuz. Bu tarafın ayarı bozuk. E, biraz daha somunu sıkmamız gerekiyor.
Şimdi bu şekilde sol tarafla sağ taraf aynı hizada. Artık büyük somunu sıkabiliriz. Zincir ayarımız da tamam. Ama diğer taraf da dönüyor. Yani komple e, içindeki mille beraber dönüyor. Diğer taraftan tutmamız gerekiyor. Zincir ayarını da yaptıktan sonra dişli değiştirme işlemimiz bitti. Orijinal on üç T olan dişliye göre biraz daha büyük bir dişli taktık. on dört T. on dört T dişlinin performansı ile alakalı, uzun yol performansı ve arazi performansı ile alakalı yeni bir video daha çekeceğim. Yeni videoları takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.